Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene sıfırdan efsanevi arenaya yolculuk serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, böyle bir destemiz var. iki yüz doksan dört kupadayız. Bugün ikinci arenaya geçeceğiz bu videoda. Ee, bakalım hemen savaşa tıkladık. Ee, umarım güzel savaş çıkartabiliriz. İki seviye bir tane rakip geldi. Bir tırstım şu an abi. <laughs> Ee, rakibinizin seviyesi düşükse bilin ki o adam sağlam oynuyordur. Domuz binicisi mi? Ney? Aga bu biraz tuhaf geldi bana şahsen. Bu arada domuz binicisi ne alaka? <laughs> Neyse, güzel başladık. Yavru ejderhası falan da var adamın. Ee, kuleye vurmasını istemiyorum. Şöyle bir şövalye bırakalım. Güzel. Ee, silahşör attı. Alev topumuz yok. Desteden alev topunu çıkarttım. Yerine goblin kafesi falan aldım. Ee, biraz daha yeni iş yapıyor. Şöyle deve karşı bırakacağım. Şöyle de bir mızraklı goblin bırakalım gene. Devi rahat bir şekilde savunabilir bu. Evet, güzel. Alev topunu hiç etti. Şöyle bir atak yapacağım. İskelet ordusu olma ihtimali çok yüksek. Çünkü adamda yavru ejderha falan çıktı. Evet, sanırım onlar birbirini aldı. Güzel. Ee, Goblin'le <laughs> dev kuleyi aldılar. bir sıfır öne geçtik. Güzel başlangıç yaptık arkadaşlar. Büyük ihtimal bu maçın üzerine yatabiliriz bu saatten sonra. Ama e, bu sıkıntı <laughs> abicim. Adam domuz binicisini güzel kullanıyor. Hatta güzel kullanmasından ziyade e, avantaj diyelim direkt. Domuz binicisi adama göre bayağı bir avantaj yani. Şöyle bir dev bırakalım gene. Yavru ejderhası falan e, altı seviye düşük yani. Rakip büyük ihtimalle e, yüksek arenaya çıkıp geri düşmüş olabilir. Ki büyük ihtimalle de öyledir. Ama e, yüklenmeye devam edeceğim ben. Aga az daha silahşöre de geliyordu ya. Evet, güzel e, saldırdık. O kulesini de aldık adamın. Şimdi devam edelim. Şöyle bir dev bırakacağım gene. Atak yapmaya devam edeceğiz. Yüklenelim abi. Adam tek kuleye odaklandı. İyi oyundu diyelim. Evet, güzel arkadaşlar, bu arenayı atladık. Şimdi ikinci arenada e, destanslardan yavru ejderha açılıyor. Burada gene e, işte Hangi kartlar açılıyor bir bakalım şöyle. Bombacı, Valkür, iskeletler, iskelet ordusu var destanslardan. Mezar taşı falan var. Mezar taşı da çok iş görüyor ama Goblin kafesi de bayağı iyi. Şimdi ikinci arenaya geçtik arkadaşlar. Burada bir tane level sandığımız var. Bunu açacağız. Bakalım. İçinden umarım işimize yarayacak şeyler gelir. Valkür gelirse özellikle çok iyi olur. Diyordum ki geldi. Süper abi. Bakalım on beş tane de dev geldi. E, tank desteleri oynadığımdan dolayı devi de şu an mutlaka oynuyoruz zaten. E, devin gelmesi çok iyi oldu. Devi altı seviye yaptık. Bu bayağı işimizi görür. Valkür de çok işimizi görür. Bunu şövalyenin yerine alacağım. Ara kart zaten <laughs> biliyorsunuzdur önceki videolarımı izlediyseniz. E, normal destemde de kullanıyorum. Bombacıyı da alacağım desteğe. Okçular yerine alabiliriz. E, iskelet ordusuna karşı falan güzel savunma yapabilir. Ee, şöyle bir değişiklik yapalım. Güzel. Bu deste iyi oldu. Hemen ikinci arena savaşlarımıza başlayalım arkadaşlar. Birkaç tane de ikinci arenada savaş yapalım. Bakalım nasıl rakipler gelecek, nasıl oyunlar çıkartacağız. Evet, savaşımız başladı. Berat otuz sekiz otuz üç diye bir tane rakip geldi. Bol şans diyelim. Vay prens. Güzel. <laughs> Yalnız birazcık agresif başladı kardeşimiz oyuna. Neyse, sıkıntı yok. Abi sen ciddi misin? Adamda yedi seviye prens var. Bu nasıl oluyor? Ee, biz ikinci arenada değil miyiz? Ben mi yanlış gördüm acaba? <laughs> Beleşe kulemiz gitti ama ben anlamadım ya. Bu arenalarda prens açılabiliyor mu? Eskiden e, prens bu arenalardaydı. Birinci arenada falan açılabiliyordu. Sanırım bayağı eskilerden kalma bir rakip. Neyse, sıkıntı yok. Alev topunu kullandı. O yüzden birazcık yüklenebiliriz. Ama adamda aynı zamanda okun olması sıkıntılı bir durum. Bakalım ee, Prenses Kulesi'nin <laughs> mini Pekka'mıza vurması biraz sıkıntı oldu. Neyse, güzel. Oraya iyi atak yaptık. Silahşörle alırız orayı. Güzel. Kuleleri eşitledik. Ee, bu mızraklı goblinleri aslında prense karşı kullanacaktım. Ama olsun. <laughs> Kullanmış bulunduk mini Pekka'ya. Tuhaf bir oynama şekli var. Ok falan atıyor deve. Alev topunu da kullandı. Gene hızlı bir atak yapacağım.
Aslında e, şövalyeyi bekletebilirdik destede ama bilmiyorum. Sanırım oyunu bıraktı diyecektim ki <laughs> bırakmamış. O e, Goblin'in de şeyleri vurması kötü oldu ya silahşörle. Alev topu ve oku var şu an, çevirdi büyük ihtimalle. Ama biz sürekli baskı uyguladığımızdan dolayı <laughs> İksiri yetiştiremiyor büyük ihtimal. Evet. İyi oyundu diyelim. Güzel arkadaşlar. Şimdi hiç bekleme yapmadan bir savaşa daha girelim. Evet, savaşımız başladı. Ee, gene üç level bir tane rakip geldi. Umarım güzel oyunlar çıkartabiliriz. Umarım adamda prens falan çıkmaz ya. Silahşör attı. Şöyle bir goblin kafesi kuralım. Hmm, sıkıntılı geliyor arkadaş. Şöyle bir değişik bir combo uygulayacağım. Ama adamın oradan şövalye atması biraz sıkıntı. Mini Pekka bir kere vursa kafi ya. <laughs> Ama vuramadı maalesef. Neyse. Ee, oku biraz daha zamanlamalı atabilirdik. Rakibin şu an iksir karına girdiğini düşünüyorum ki öyle büyük ihtimalle. Ee, Valkür'ü falan da yanlış kullandık biz. Neyse. Adam güzel yükleniyor. Yavru ejderha biraz vuracak kulemize ama sıkıntı yok. Acaba birazcık yüklenebilir miyiz şu saatten sonra diyeceğim de. Valkür'ü gene bu arada çok yanlış kullandık. Biz sanırım eee, iki kat iksire girdiğimiz zaman biraz daha rahatlayabiliriz diye düşünüyorum. Şu an hiç dev atamadım ya. Atak yapamadım. Hep rakipten de beklememek gerekiyor arkadaşlar. Bazen siz de önce başlayabilirsiniz. Arena düşük zaten. Bu arenalarda pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama rakip nedense bekleme yapmıyor abi. Hep takır takır oynuyor ama strateji değiştireceğiz. Şu an biz de önden falan dev atacağız artık. Zaten iki x'e de girdik. Rakibin büyüsü yok büyük ihtimalle. Şöyle dev atalım. O yavru ejderha oralarda oyalansın.
O büyüsü varmış. Alev topu sıkıntı oldu. Neyse, silahşörlere fail atması bizim işimize gelir. Şöyle gene bir Valkür bırakacağım. Adama olabildiği kadar yüklenmeye çalışacağım. Mini Pekka <laughs> çıktı adamdan abi, çok güzel kullanıyor vallahi, helal olsun. Neyse, sıkıntı yok. Gene engelleyebildiğimiz kadar engelleyeceğiz. Şöyle bir ok atalım. O bombacı sıkıntı çıkartmamalı. Biz hiç devi kullanamadık ya. Kullansak da dev gidemedi kuleye falan. Evet, şu an biraz iyi gidiyoruz sanırım. Evet, büyük ihtimal aldık o kuleyi. Mini Pekka'nın ve devin aynı anda kuleye vurması bayağı iyi oldu. İyi oyundu diyelim. Güzel arkadaşlar, bu savaşı da yendik. Hiç bekleme yapmadan bir diğer savaşımıza geçelim. Evet, şimdi bir diğer savaşımıza geldik. Ee, bakalım. Paul diye dört level bir tane rakip geldi. Umarım güzel oyun çıkartabiliriz. Arada ben de saçma oynuyorum arkadaşlar. <laughs> Oyunu bilen arkadaşlar varsa bazen bana sinir oluyor olabilirsiniz. Size de hak veriyorum. Ee, mesela az önce bayağı saçma hareketler falan yaptım. Valkür'ü çok saçma sapan kullandığım yerler oldu. Biz de olabildiğince doğaçlama e, iyi oynamaya çalışıyoruz. Evet, silahşörün ölmesi iyi olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir dev atalım. Rakip de dev attı. Şöyle bir goblin kafesi atacağım. Oo, adam da aynı zamanda hem bunun çıkması sıkıntı abi. Ama birazcık ilerleyebilirsek okla halledebilirim diye düşünüyorum. Evet. Güzel temizlik yaptık orada. Ama yavru ejderha gene sıkıntı çıkarttı bize. Ee, ben Joker sandığından bize destansı çıkar diye ummuştum ama maalesef düşündüğümüz gibi olmadı arkadaşlar. Demek ki level level değişiyor bu Joker sandıkları. Neyse, güzel devam ediyoruz. Ee, şu şekilde engelleyebiliriz o Goblin kafesini.
Evet, e, mezar taşını oradan kurması bayağı iyi oldu. Şöyle tersten dev atağı yapacağım ama sürekli goblin kafesi ve mezar taşını döndürebiliyor. Rakip zeki bu arada. Mantıklı da oynuyor. Şöyle gene bir goblin kafesi kuracağım. Ondan sonra sağdan mini Pekka'lı Valkürlü tuhaf bir atak yapmayı planlıyorum. Bakalım. Umarım söker bu atak. Kulesine birazcık vurduk. Şöyle bir bombacı atalım. Hatta birazcık değil, bayağı iyi vurduk. Aa, bu arada hatalı bir hamle. Neyse, sıkıntı yok. Pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Mini Pekka attık. Ee, o kuleye gene diğer kartlarımızla birazcık vurabiliriz. Ama devi önden atarsa gene sıkıntı olabilir bize. Şöyle bir bombacı atalım. Rakip de bayağı hızlı oynuyor. Önden dev atacağım. Şöyle gene bir goblin kafesi kuralım. Adamda fazladan bina olması sıkıntı abi. Dev vurur mu oraya? Evet, güzel bir kere vurdu. Alev topuyla kule almaya çalışıyor. Devi tekrardan çevirdim. Evet. Valkür'ün o tarafa dönmesi de çok iyi oldu. Alacak orayı büyük ihtimalle. Evet. Devimiz kuleye vurur. Bu maçı da güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> bayağı zorlu rakipler gelebiliyor arkadaşlar. Ee, daha ikinci arenadayız ve görüyorsunuz <laughs> nasıl zorluk çekiyoruz. Yani bir taçla falan oyun alıyoruz. Ee, ama stratejik oynamak gerçekten çok önemli. Evet reisler, bu videonun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.